Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık soru çözümlerimize başlıyoruz. Mutlak değer bir kısmını bitirdikten sonra artık genel tekrar olsun diye testlerimizi çözmeye başlayacağız. Testlerimizi tamamladıktan sonra mutlak değer iki olarak daha detaylı mutlak değerli eşitsizlikler konusuna geçmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Karşınıza neyle geldim? altı tane soruyla geldim. Tam pekiştirmek için ideal soru tipleri. Sizler de umarım çok keyif alacaksınız. Ee, özellikle kağıt ve kalemle Kağıt kalem önünde olup benimle birlikte çözmeye çalışman senin için çok verimli olacaktır. Ama öncesinde oynatma listesini takip etmenin ne kadar önemli olduğunu sizlere her zaman belirtiyorum. Önce konuları çalışıp daha sonra soruları çözersek sizler için de çok daha faydalı olacaktır diyerek testime geçmeye başlıyorum arkadaşlar. Ee, tam kavratacak, konuyu tamamen öğretecek soru tiplerim var, testlerim var. Takipte kalmayı bu yüzden unutmayın diyorum ve hemen hadi bakalım hazırsak test on bire başlıyoruz. Şimdi verilen ifademizde iki mutlak bir eksi kök iki artı iki, mutlak değer içinde iki kök iki eksi üç var ifadesinin eşiti kaçtır diye bize sormuş. Arkadaşlar bu tarz ifadelerde ben hepsini öncelikle köke çevirmeyi tavsiye ediyorum sizlere. Niçin? Çünkü iç taraf benim için çok önemli. İç taraf negatif mi pozitif mi bunu belirlemem gerekiyor. Şimdi ifadede mesela biz buraya büyükçe yazalım. Kök bir yazabilirim bir yerine, eksi kök iki. Yan tarafa arkadaşlar iki içeri dört diye girdi. Kök sekiz olduğunu gördün. E, üçün de kök dokuz olduğunu biliyoruz. Şimdi içerisi pozitif mi negatif mi çok daha rahat görebileceksiniz. Bakın bir mi büyük iki mi büyük, kökün içinde iki daha büyük olduğu için işareti negatif. Diğer tarafa baktığımda da bunun işareti de kök dokuz daha büyük olduğu için negatiftir diyorum. Ve ifade eğer sıfırdan küçükse arkadaşlar dışarıya nasıl çıkıyordu? Eksi ile çarpılarak çıkıyordu. O yüzden ne diyorum? Benim bu ifadem negatif, bu ifadem negatif. O zaman bu ifadedeki bakın eksi ile çarparak çıkacağım. Eksi bir artı kök iki olacak demek ki. Diğer tarafı da eksi ile çarparsak arkadaşlar eksi iki kök iki artı üç olarak burası da çıkacak. Şimdi bunları düzenlersek eksi iki artı iki kök iki. Burası eksi iki kök iki artı üç. Şunlar bakın birbirini götürdü. Eksi iki kök iki artı iki kök ikiyi götürdü. Buradan da üç eksi iki diyerek cevabımızı bir, ilk sorumuzun cevabını E seçeneği bulmuş oluyoruz. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım. İkinci sorumuzla karşınızdayım. X küçük bir için x artı mutlak x eksi bir artı iki ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi arkadaşlar birden küçük bir sayı seçerek iç tarafı belirleyebilirsin. Çünkü burada bu olayı bitiren kısım mutlak değerin içi aslında. Mesela bir değer verin. Eksi üç.
Birden küçük bir sayı. Eksi üç verdiğimde burası ne gelir? Eksi dört. Sadece işaretini belirlemek için kullanıyorum. Diyorum ki mutlak değerin içi negatif. E, mutlak değerin içi negatif olduğunda diğerlerine herhangi bir değişme yok arkadaşlar. Burası sadece eksiyle çarpılarak çıkıyor. Eksi x artı bir yazıyorum. Yanına da ikimi ekliyorum. Bu ne demektir? X eksi x artı bir artı iki. Bunlar birbirini götürürse cevabımız üç olarak ikinci sorumuzun cevabı da C seçeneği gelmiş bulunuyor. Çok güzel. İç, için işareti önemli yani burada. Şimdi x büyük eksi bir bölü iki olduğuna göre mutlak iki x artı bir eksi bir ifadesinin eşiti nedir? Arkadaşlar sıfırı seç mesela, değil mi? sıfır. Eksi bir bölü ikiden büyük bir sayı. E, sıfır koy buraya, iç taraf bir geldi. Yani iç taraf pozitiftir diyorum. E, pozitifte ne oluyor sevgili arkadaşlar? Aynen çıkıyor. iki x artı bir eksi bir. Bunlar birbirini götürürse de cevabımız iki x yani E seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Çok güzel. Geçelim dördüncü sorumuza. Eksi bir ile üç aralığında bir x değerimiz var. Mutlak x artı bir artı x eksi üç mutlağın içinde ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar gene her zaman olduğu gibi aradan bir sayı seç. Mesela sıfır değil mi? Şimdi sıfır artı bir diyorum ki mutlağın içi pozitif. bir geldiği için. sıfır eksi üç eksi üç demek ki mutlağın içi negatif. Değil mi? Sadece işaretlerini belirliyorum. Pozitif olan hiçbir şey yapılmadan iç tarafta ne yazıyorsa aynısı. Negatif olansa sadece eksiyle çarpılarak çıkıyor diyorum. Peki burası x artı bir, burası eksi x artı üç. Arkadaşlar şunlar birbirini götürürse de cevabımız dört. Dördüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği gelmiş oluyor. İfade mutlağın içinin illaki neyi lazım? İşareti lazım, unutmayın. Geçtim beşinci soruma. X küçük sıfır. Eksi bir sayı yani. Olduğuna göre mutlak iki x artı mutlak eksi üç x eksi dört çarpı mutlak eksi x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iç taraf belirlenecek. X negatif bir sayı. E, iki ile çarparsan iç taraf negatiftir. Eksiyi eksi ile çarparsan iç taraf pozitiftir. Eksi eksi ile çarparsan iç taraf pozitiftir. Şimdi bu ifadede eksi olan sayı içeridekinin önüne eksi konularak çıkacaktı. Eksi ile çarparak çıktı. Artı olan bir şey arkadaşlar iç tarafında ne yazıyorsa aynısı çıkacaktı. İç tarafta eksi üç x yazıyor. Eksi üç x olarak çıkarttım. Buraya dikkat. Eksi dört katsayısı var. Artı olduğu için iç tarafta ne yazıyorsa aynısı çıktı. Şimdi burayı düzenleyelim arkadaşlar. Eksi iki x eksi üç x burası ne oldu? Artı dört x. Şimdi eksi beş x Artı dört x ifadesi de eşittir eksi x. Yani beşinci sorumuzun cevabı da C seçeneği olarak bulunmuş oldu. Tam temel için uygun sorular. Gelelim altıncı sorumuza ve son sorumuza bu sayfadaki, bu testteki test on birimizi de tamamlıyoruz. X küçük, Y küçük, Z. Ben hemen birkaç sayı veriyorum aslında burada. Eksi iki, sıfır, mesela bir. Bunun gibi. İşareti belirlemek için kullanıyorum bunu. Mutlak x eksi y artı mutlak z eksi y eksi mutlak x eksi z ifadesinin eşiti nedir diye bize soruluyor. Arkadaşlar ne gelir? Mesela x değerim bak şimdi sadece belirlemek için kullanıyorum. Eksi iki eksi sıfır artı burası ne? bir eksi sıfır. Burası ne? Eksi iki eksi bir. Şimdi burası eksi iki yani iç taraf eksi diyorum. İşareti belirlemek için kullanıyorum. Burası eksi. Burası bakın bir geliyor pozitif. Yani bu taraftaki mutlağın içi pozitif. Buradaki ise bakın negatif. Dışarı nasıl çıkartıyordum? Burası önemli sevgili arkadaşlar. Eksi olanı eksiyle çarparak çıkartıyorsun. X eksi y. Önüne bir eksi koyduk. Artı olduğunda zaten iç tarafta ne yazıyorsa aynısı. Eksi var dışarıda. Eksi olanı eksiyle çarparak çıkartırsam burası da z eksi x oluyor. Bakın burayı sadece eksiyle çarptım. Şimdi düzenlemeler yapalım. Şurası eksi x artı y. Burası z eksi y. Burası eksi z artı x. Bakın şimdi x'ler gitti. Y'ler gitti. Z'ler gitti. Elimizde hiçbir şey kalmayınca da cevabımız otomatikman sıfır geldi. Altıncı sorumuzun cevabı da C'dir diyerek testimizi tamamladık. Tam pekiştirme testi oldu. Umarım sizler de çok rahat bir biçimde çözmüşsünüzdür. Kafanıza takılan veya anlaşılmayan bir detay varsa açıklamalarda bulunan Instagram hesabımdan bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ayrıca buradan da kendi istekleriniz olabilir, dilekleriniz olabilir, önerileriniz olabilir. Hepsini yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına bütün fikirlerinizi gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Birlikte iletişimde kalmış oluruz. Ee, soru çözümlerimize son sürat devam edeceğiz. Eğer anlaşılmayan bir detay varsa konu anlatım videolarına da özellikle gitmeyi unutma. Bu test için bir sıkıntı varsa kesinlikle bir konu anlatımına dönmeniz gerekebilir. Bunları da belirttikten sonra zaten görüşeceğiz. Soru çözümlerim devam ediyor. Konu anlatımlarım devam ediyor. Bu yüzden takip etmeyi ve e, abone olup takip etmeyi ve e, bildirim butonunu aktifleştirmeyi unutma ki video yüklendiği an sana haber gelsin. Kendine çok dikkat et. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.